Kankilerim selamünaleyküm. Ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir challenge'la karşınızdayız arkadaşlar. Buraya atladık, topumuzu alacağız. Ondan sonra gideceğiz Midstein tepeye. Önce Ayşe İngiliz bana şut çekecek. Gideceğim Midstein'i temizlemeye çalışacağım. Diğer oyunda da ben Ayşe İngiliz'e şut çekeceğim. O gidecek Midstein'i temizlemeye çalışacak. Bakalım en fazla kill'i kim alacak? Midstein'i kim temizleyecek? Aramızda yarışıyoruz. Reisim hoş geldin.
Hoş buldum reisim de hiç bitmeyecek zannettim ha bu giriş.
Ya reis, olayı anlatmam lazımdı. Olayı anlattım. Sen de anladın. Hızlı bir şekilde buradan topumuzu alalım. Midstein tepeye çıkalım. Orada arkadaşlar daha iyi anlar.
Ben bunu kazanırım ama biliyor musun?
Niye?
Bilmem öyle hissettim şu an.
İlk şutu ben mi sana çekeyim yoksa sen mi bana çekeceksin?
Vallahi fark etmez. Bu arada ben de top buldum yavrum. Hiç fark etmez o yüzden.
Aha, üç seviye kaskı da alıyorum arkadaşlar. Elimde de hakemi olacak. Şuradan zınk zınk. Gülüm haydi Midstein tepeye doğru yol alalım. Arkadaşlar Midstein'i biliyorsunuz. Muhakkak şu an kalabalıktır. Belki bir takım orayı temizlemiştir. Kendi lootlarını yapıyordur. İlk ben gideceğim. En fazla kili kim alacak göreceğiz. Ayşe hocam vur gitsin.
Bir dakika. Ya hak bismillah.
Haydi bakalım.
Oy.
Selamın aleyküm. Ben Midstein'e girdim arkadaşlar.
Ben buradan seni izleyeceğim.
Boş gibi.
Nasıl boş gibi ya?
Boş Ayşe'cim.
İmkansız.
Of ya. Ulan Midstein challenge'ımız yandı. O yüzden Ayşe beni şu tepeye yolla o zaman. Adamlar şu tepede.
Biri var.
Araba geliyor. Tamam, Midstein'e geliyorlar.
Tamam or orayı temizle, geliyorlar işte sana. Yo bana geldi bunlar.
Bir tanesini baydım.
Gördüm. Aa, şut çekeyim mi oraya adamlar çıksın?
Oo, wow, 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 wow. Gülüm çek. Beni oradan kurtarırsa müthiş olur.
Adamı görüyorum ben şu an.
Helalsin. İkisini de baydın mı? <laughs>
Yok. Birini baydım reisim. Dur şut çekeceğim yine.
Reis sen ikisini de baymışsın yanlışlıkla.
Yok yok kaldırdı arkadaşını, geri kaçtı teki ya.
Gülüm ikisini de baymışsın.
Aha şu.
Aa!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bu kim lan? Bu esporcu.
Burada biri.
Oha. Helalsin. Reis sen neler yapıyorsun ya?
Ben valla oynuyorum değil mi bu oyun yavrum?
Vallahi oynuyorsun ha.
Motor geliyor.
Motor geliyor mu? Gidiyor mu? Ö- önümüze durdu.
Anlamadım.
Aa! Çok yedi lan, çok yedi lan reis lan.
Gördüm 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 bu arada.
Gel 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 bana bir tekme atla ona doğru uçursan Allah aşkına kaldırma kulesine gidiyorum.
<laughs> Gel gel gel. Şöyle atacağım seni. Ya hak bismillah.
Reis ama beni koruman lazım.
Oy, nasıl koruyacağım seni ben bilmiyorum.
Arkadaş ben geri sektim, geri sektim. <laughs> Allah Allah.
Nasıl nereye gidiyorsun?
Geri geldim sana. Reis bunun arkadaşlarının hepsini yiyecek ha.
Reis sen sağ, sağ sol yapabiliyorsun ama sekerken ona dikkat et. Gel gel ben seni her türlü yollayayım oraya.
Reis yolla ulan.
Gel ulan. Ya hak.
Bekle bekle.
Ya hak. Bismillah.
Zınk.
Attım lan. <laughs>
Lan adam karşımda.
Reis geliyorum.
Aldım birini.
Çok iyisin.
Oğlum bunun devamı nerede?
يا ابن الحرام.
Oo küfür ediyorum.
Bilmiyorum.
Push dolu push.
Aa arka arka arka.
Aha.
Arka gelmiş yavrum.
Ne oluyor lan orada?
Oraya da uçurayım mı seni?
Hop bir dakika bir dakika. Yan tarafta var reis. Reis yan var yan var.
Araç, araç var aynen.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Araç sesi aldım ben de buradan.
Oynuyorlar. Birine baydım.
Çok iyisin.
Gel gülüm. Araba da geldi.
Nerede lan bu? Durdu.
Birini daha baydım. Gülüm dikkat gülüm.
Birini baydım, bir kişi kaldı. Son bir şurada.
Marked a location.
Aldın lan hayatım.
Oo duvar arkası yedim arkadaşlar, gördünüz değil mi? Abi bunlar başka takım ya, sonradan geldiler. Olsun olsun arkadaşlar, siz challenge'ı anladınız. Şimdi bir daha giriyoruz. Arkadaşlar az önce Midstein'de kimse yoktu. Ayşe yengeniz bana bir daha şut çekecek. Bakalım bu sefer var mı? Ayşe...
Ya hak. Bismillah. Öyle bir yere atıyorum ki seni. Attım reis.
Allah'ım sen bana yardım et reis, hakkını helal et. Burada birileri ölmüş.
Helal olsun.
Aha.
Helal olsun. Helal olsun reisim.
Adamlar önde. Reis şimdi kill yarışımız başladı değil mi?
Başladı. Buradan koruyayım mı seni? Ne yapayım?
Ama Midstein'in içinde şu an kimse yok. Dışındalar bunlar ya. Aa bay...
Nasıl dışında?
baygın falan var. Oo kaç baygın var? Ne oluyor lan burada? Oo.
Çek hepsini çek.
Bu bir. Bu iki.
İçi dışı fark etmez.
Ne oluyor oğlum?
Duydun mu reis?
Bu üç. Bir takım ben tek başıma temizledim gülüm.
Üçü dış, içi dışı fark etmez. Sen içinde ol yeter.
Tamam gülüm, o zaman ben üç kill aldım şu anda.
Biri daha var orada ateş ediyor sana.
Tepede aslında beni o tepeye de uçursana. Dur sana geliyorum. Reis tam içlerini uçursana. Bekle bekle geliyorum geliyorum.
Dur bir gidiyorlar ama arkaya doğru.
Tamam.
Arkaya doğru gid- tepeye gidiyor.
Sen bana bir şut çek. Evet evet bir şey olmaz bir şey olmaz, ben onları yakalarım.
Tamam.
Dönüştüm reis.
Ama ağacın önünde durmasaydın. O zaman geri sekiyor.
Tamam tamam. Geçtim şuraya. Sen beni havaya at yeter ya.
Tamam. Ya hak bismillah. Ana.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. üç kişi var şu an burada.
Bana sıkıyor vallahi hepsi de.
Reis üçünü de arkalamaya çalışacağım da. Abi çok ileri gittim reis, öyle bir şut çekiyorsun ki ya.
Reis vallahi benim sorunum mu bu ya? Adamlar zaten bana sıktı.
Reis adam şu an beni gördü. Bir dakika görmemiş.
Ben sıkayım mı adama? Canı az bak bu.
E, bir dakika.
Kalk bakayım ayağa aslanım. Bu akıllıymış arkadaşlar.
Oha. Oha bunlar nasıl sıkıyor ya?
Gülüm sakin ol. Altın krampon zamanı şimdi. Nununut.
Ya sen ondan buldun reis.
Dur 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 dur. Bunları bir Ali Cengiz oyunu yapacağım. Akılları çıkacak.
Şu tarafa birileri kaçtı bak bu arada.
Aha.
Bana sıkıyor hala terbiyesiz.
Selamın aleyküm başkan. Başkan sana da selamun aleyküm. Yallah lobiye. Üçü de temiz reis.
<laughs> Reis.
<laughs> Arkadaşlar bu top özelliği çok güzel ha.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi ama kaç kilo oldu sen kazanacaksın.
Reis ben kazanacağım. altı kilim var şu anda.
Ben güzel vurmuşum demek ki hala yaşıyorsun bak.
Reis bekle bekle ya.
Ya. <laughs> Ya hak. Bismillah bir saniye daha bekleyemem.
Ya reis nereye yaptın? Adamlar buradaydı ya.
Adamlar burada. Adamlar burada.
Allah seni iyiliğine versin reisim.
Reis vallahi ayağımın ayarı yok.
Anam! Anam! Anam neredesiniz? Kaç kaç kaç, kramponla kaç. Oy!
Reis ne oldu?
Reis adamları kucağına attın beni, ne yapıyorsun?
E, istediğini yaptım. Kilini çekiverdim hadi yine iyisin.
Bana bomba attı. Ya botçuk bir dur, botçuk, botçuk bir dursana.
Ben sıkıyor muyum bu arada adamlara? Sıkabilir miyim?
Gülüm.
Lan arka, arka gelmiş ya. Buradan geliyor.
Bir dakika reis.
Şu kayada.
Lan mo yandım yandım. Kitim yok, yandım.
Şu, şu ağaçta. İki kişiler.
Kendimi yaktım. Ya reis ben ne yapıyorum ya? Bu ne arkadaşlar ya? <laughs> Molotof nereye gitti? Kendi kendime yandım ya.
<laughs> Reis o iyi oldu.
<laughs>
Ben düş demek ki neymiş? Benim bayılmam lazımmış. O zaman sen oynayamıyormuşsun.
Hayır.
Ben bayılınca.
Ondan değil gülüm, ondan değil ya. <laughs> Beni gittin adamları kucağına attın.
Ben bilmem. Yedi kill. Ben bilmem.
Tamam.
Yediyi geçtim an. Oğlum ben hiçbir zaman yediyi geçemiyorum.
Ben de yedi.
<laughs> Yedi.
Şimdi Ayşe yengenizi atacağız arkadaşlar düşmanların önüne.
Hadi ben hazırım.
Evet arkadaşlar sıra Ayşe yengenizde. Ayşe'cim gel bakalım.
Hiç olmak istemiyorum şu an biliyor musun reis?
<laughs>
Hazırım ulan.
Ver hazırı. Ben seni buradan koruyacağım reisim, rahat ol.
Reis güzel uçur lan.
Ya hak bismillah.
Güzel uçur. Lan reis. Lan bir bayı... Reis.
<laughs> Reis orayı temizlemen lazım.
Adam karşımda ne diyorsun?
Allah yardımcın olsun.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Öldük ki.
Bu arada arkadaşlar benim misteğine girişim yasak. Buradan Ayşe yengenizi koruyabilirim ama misteğine giremem.
Bir dakika yukarıdalar.
Oh!
Sessiz sessiz.
Ben sana yardımcı olacağım, bir kill çekiyorum ama. <laughs>
Hayır bu binada. Sen neredekini baydın?
Vallahi şu binadan bir baygın çektim.
Dur.
Dur reis.
Aa, mumyalılar, buz diyarlılar var reis, sana iniyorlar. Hadi lan reis, alırsın be.
Reis biri var burada.
Var var, bir tane mumyalı var.
Dalacağım ya.
Bir hasar versem sana oyna diyeceğim de. Reis iki tane body yedi. Ah be.
Ve ya. Mumyanın tekini çektim. Tekini, teki beni aldı biliyor musun? Bu binada.
Pusuyor.
Yumurtası.
Ne oldu lan? Lan ne oldu lan?
Turkish.
Ha ne oldu? Vallahi billah Arabic telefon good.
Turkey.
Telefon good, internet good, Arabic camper. Vallahi billah. Vallahi Arabic camper. Evet arkadaşlar, Ayşe yengenizin intikamını aldığıma göre şimdi Ayşe yengenize bir şans daha vermek üzere nereye gidiyoruz? Misteğine tekrardan gidiyoruz. Arkadaşlar Ayşe yengeniz sol hakkını bu tepeden kullanmak istedi ve buradan Ayşe yengenizi Midstein'e yollayacağım. Ayşe hocam buyurun.
Reis hemen vuruş bekleniyor. Yanıma yaklaşma, top alamıyorum.
Reis hatta sana bir şans daha veriyorum. Bir önceki maçta aldığım bir kill var ya. Burada alacaklarınla toplayacağız, tamam mı?
Evet. Tamam reis, hadi ben hazırım.
Ya hak bismillah.
Ya.
Zınk. <laughs>
Reis, reis nereye düştüm? Tam büyük binadayım şu an. Aha dışarı çıktım lan. Misterinden dışarı.
Arkadaşlar benim Midstein'e girişim yasak ama Ayşe yengenizin Midstein'in dışından koruyabilirim. Tekrar hatırlatma yapıyorum.
Ses seda yok.
Adam adam tepede, şu tepede. Reis bak şu kayada, şu kayada.
Hangi? Ay. Dur. Aha gördüm.
Şu ağacın arkasında onu vurman lazım. Sayı almak istiyorsan vurman lazım.
Duydum o.
Ulan aldın mı sayıyı? Alma alma. Ayşe yengeniz şu anda iki oldu.
Bir dakika, yakınımda bir ses var.
Botlar sayılır mı ya?
Sayılır tabii.
Oho, o ne öyle Ayşe ya?
Reis burada biri var. İçeride ben bir ses aldım.
Ve gideceğim temizleyeceğim reis, ne yapayım?
Beni koru.
<laughs> Nasıl koruyayım?
Ama sanki bir ses duydum hayatım, biliyor musun?
Gel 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 gel, belki bottur, vuramazsın.
Aa, bot almam lazım. Niye beleşkil?
Reis gel, seni power plant yollayacağım. Kesin doludur.
Ulan keşke kaskele kalsaydık, kıpkırmızı. Hii, drop var.
Reis evde evde adam, evde evde.
Gördüm. Çatıya yollasana beni.
Reis.
Çatıya yolla beni. Çatıya yolla gel. Gel yolla.
Adam sabit durmuş ama lan.
Ama vuruş bekleniyor dedim. Vuruş bekleniyor dedim.
Arkadaş bir dakika, sağdan ses var. Buraya yolluyorum seni reis. Hadi Allah'a emanet.
Hayır. Hayır. Ulan ben burayı istemedim ki ben burayı.
Bu arada ben bu adamı vurdum.
Aha. Reis!
Oha.
Çatı, çatıya uçtum.
Nasıl?
Krabgaz'da çatıya uçtum. Şaka gibi. Patladım. Arabam patlattı. Aman şeyi patlattı.
Top patladı.
Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım.
Vallahi yetişmeye çalışıyorum da reis. Zor gibi. Bu kim lan gerçek?
Oğlum bana ateş ediyorlar arkadan.
Hayır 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 hayır.
Reis seni korumaya çalışacağım.
Hayır hayır.
Kitini, e, kilini de çekeceğim.
Kilimi çektim de kit basmam lazım. Dolu burası.
Bas bas reisim bas.
Bir ses var. Bir saniye.
Vurdum biraz, vurdum, canı bir canı bir, helalsin.
Aldım aldım aldım.
Bu kıyameti unutma ya reis.
Bir saniye, birileri sıkıyor bana. Canım çok az.
Arkadan bir eşşoğlu beş kulak sıkıyor olabilir.
Sanki evlerden sıkıyordu ama.
Reis şu çatıda. Bak şu çatıyı işaretledim. Birini baydım. Seni gel o çatıya yollayacağım. Yollayayım mı oraya?
Dur dur. Yollama artık bu yere bak.
Reis ama challenge'ın kuralı bu, yollamam lazım. Oraya yollamam lazım.
Top geliyor. Top geliyor. Yanımdan top geliyor bana.
O ne lan öyle?
Vallahi top geldi.
Reis vurman lazım, benim canım bir.
Hayır. Hayır.
Reis maalesef ki iddiayı kaybettin.
Kaybetmedim. Kaç kilim olduğunu nereden biliyorsun?
Bakacağız şimdi. Ama reis yani oyalanmayacaktı. Seni topla yollayacaktım karşıya.
Reis kit basıyordum. Sen iyi misin ya? Top olamıyor mu?
Aslında top olup şöyle şöyle gitsem kardeşim bana ateş etmeyin zınk. Zınk. Ama bir dakika dostum.
Smoking.
Terbiyesiz ne oldu? Sen git. Ya sizin ağzınızı yüzünüzü kırayım ya. Sizin ağzınızı yüzünüzü kırayım ya. Arkadaşlar Ayşe yengenizin üç kili var.
Öyle bir şey yok.
Gülüm benim diğer maçta yedi kilim vardı. Bu durumda Ayşe yengeniz challenge'ı kaybetmiş bulunmakta.
on üç kilo bir kere.
Kankiler bu challenge'ın bir deneme versiyonuydu. Eğer beğenirseniz rakiplerin üzerine birbirlerimizi yollamamızı isterseniz arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da
Reis, reis. Allah aşkına sen beni güzel uçuramadın.
ya tamam reis işte biz de yeni yeni alışıyoruz arkadaşlar bu challenge'a. Aramızda böyle rekabet etmemizi istiyorsanız, rakiplere birbirimizi yollamamızı istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere.